Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle kırlent yapalım. Hadi bakalım. Bugün bir turuncu bir renk aldım elime. Bakalım nasıl bir şey olacak. Değişik. Bu iplerde kimisi ince birazcık, kimisi biraz daha kalın. Bunları ikisini birlikte ee, bir plan yaparken aynı olmalarına dikkat edelim lütfen. Bu arada benim yapmak istediğim, yani yapmamı istediğiniz bir şeyler olursa lütfen yorumlarda belirtin, deneyelim. Fark etmez, bu ipten olur, başka ipten olur. Yapamadığınız, çözemediğiniz olursa lütfen bana bildirin, yazın. Deneyelim birlikte. Ben size tekrar tekrar video çeker gösteririm nasıl yapılacağını. Evet. Daha önceki videolarımı izleyen arkadaşlar bunu bilir. Bilmeyen, yeni videoya denk gelen arkadaşlar için halkanın içinden geçiriyoruz. Böyle geçiriyoruz. Böyle çekiyoruz. Böyle geçirdik. Çektik. Saç örgüsü gibi oluyor arkadaşlar. Evet. Birkaç tane daha yapalım. Şöyle köşe kırlenti yapmak istiyorum. İki tane daha atalım. Evet. Kaç tane yaptım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane yaptım. Bu kadar yeter. Şimdi şuradakinden geçiriyoruz. İpimizi birazcık gevşetelim.
Bitirdik. Şimdi buradan tekrardan ilmeğimizin altından geçirdik. Alttan yukarıya. Oğlum, bebeğim, annem, ne oldu? Anne nerede? Gel. Anne nerede aşkım? Anne yok mu? Evet, burada bir tane ilmeğimiz kaçmış. O şöyle dursun. Gel oğlum. İsterseniz bunu desenli yapalım. Ne aşkım? Hmm. İlmeğimiz tamam. Buldum, ördüm. Bunu desenli yapalım isterseniz. En e, sağdaki ilmeği sol tarafa doğru alıyorum. Alttaki kalan ilmeği sağ tarafa doğru geçiriyorum. Önce alttaki ilmeği ördüm. Sonra üstteki ilmeği ördüm. Böyle bir desen verdim. Yana yatırdım. Tekrardan sağdaki ilmeğimi sol tarafa yatırdım. Soldaki ilmeğimi önce ördüm. Sonra sağdan sola yatırdığım ilmeği ördüm. Tekrar sağdaki ilmeğimi soldaki ilmeğimin altından geçirdim. Pardon. Soldaki ilmeği sağdaki ilmeğin altından geçirdim. Evet.
Canlı bir renk kullandım. Umarım görebiliyorsunuzdur. Sağdakini sola doğru, soldakini sağa doğru eğiyoruz. Oğlum, aşkım, gel, gel, gel. Bir tanem. Evet, bitiş noktama geldim. Şimdi burada tam tersini uygulayacağız. Bu sefer sağdakini sol tarafa yatırmıştık biliyorsunuz. Bu sefer sola yatırdığımız ilmeği sağa, sağa yatırdığımız ilmeği sola yatırıyoruz. Yani alttaki ilmeği ilk önce örüyoruz. Sağa yatırdığım, sola yatırdığımız ilmeği sağ tarafa yatırıyoruz. Şöyle. Bu alttaki ilmek, bu üstteki sola yatırdığımız ilmek sağa çeviriyoruz. Tekrardan soldaki ilmeği sağ tarafa aldım. Alttaki sağ tarafta duran ilmeği sol tarafa çektim. Önce alttaki ilmeği, sonra üstteki ilmeği. Evet. Modelimiz oluşmaya başladı.
Birkaç tur ben hızlı hızlı yapayım. Birinci sıranın aynısını yapıyoruz. Arka yüzü ters oluyor arkadaşlar. Model ön yüzümüzde oluyor. Şimdi tekrardan ikinci sıramızdaki yaptığımıza geldik. Şu en son ilmek, yer değiştiriyoruz. Önce alttakini örüyoruz. Sonra üstte sağa doğru yatırdığımız ilmeği örüyoruz. Önce alttakini örüyoruz. Sağa yatırdığımız üstteki ilmeği örüyoruz. Evet arkadaşlar. Modelimiz oluştu.
Tekrardan sağdaki ilmeği sol tarafa yatırıyoruz. Öncelikle alttaki ilmeği örüyoruz. Dediğim gibi bu ipler gerçekten çok güzel. Ben çok sevdim. Umarım siz de sevmişsinizdir. Evet. Dilerseniz ben birkaç sıra daha gideyim. En son halini tekrar sizinle beraber yapalım. Evet arkadaşlar. Ben biraz yaptım. Kaç sıra yapmışım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört, on beşinci sıram açık. Bakın desen daha ortaya çıktı. Evet. Şu anda burayı kapatalım. En soldakini sağdakinin başına altına alıyoruz ve çekiyoruz. Öyle. Bunu buradan geçiriyoruz, kapatıyoruz. İlmek geçiriyoruz. Bunu yukarıdaki ilmekten geçiriyoruz ve kapatıyoruz. Bir ilmek geçiriyoruz. Bu ilmeği bunun içinden geçiriyoruz ve kapatıyoruz. İpimizi alttaki ilmekten geçiriyoruz. Bu ilmeğin içinden alıyoruz ve kapatıyoruz. İlmek geçiriyoruz. Kapatıyoruz.
Değişik değişik kırlentler yapıp içine silikon elyafla salonlarınızı şenlendirebilirsiniz. Değişik. Gerçekten bu hem bir görüntü sergiliyor. Çok şık. Bunun yanına kahve ve krem de yapabilirsiniz, iki tane. Ben çok şık duracağından eminim. Evet. Öyle kapattık. Şimdi bu yanlardan ilmek çıkartalım. Ben arkası da desenli olsun istiyorum. Arkasını düz yapmak istiyorum. Ama tersten. Yanlardan o yüzden ilmek çıkarttım. Kapattığım bölgeden tekrar yapabilirdim. Yapmak istemedim. Tekrardan buradan bir tane ilmek alıp yani yan taraftan kapatıyoruz, dikiyoruz. Hem örüyoruz hem yan taraftan kapatıyoruz. Ben biraz hızlı yapıyorum, biraz gevşek yapıyorum. Çok sıkı yapıyorum çünkü ben gevşek yapmaya çalışıyorum.
Tekrar yan tarafıma geldik. Bu ipimizi şurada içeride saklayalım. Yandan ilmek geçirdik. Son ilmeğimizi buradan örüyoruz. Evet, tekrar yan tarafa geldik. Yandan ilmeğimizi geçirdik. Evet, ipimiz bitti. Arkası böyle oluyor. Bunu aşağıya kadar uzatacağız. Yanlarımızı tabii örmeyi unutmayalım. Yanlar böyle oluyor. Kapanıyor yani buralar. İçine elyaf ver, dolduracağız. Evet. Ben kapatmaya çalışayım. Birazdan görüşelim. Evet. Yaptım. Burası bakın açık. Şimdi buraya elyaf koyalım.
Ay çok güzel oldu ya. Turuncu turuncu. Şimdi burada daha kapatma, kapatmadığımız ilmekler var. Bunları tek tek kapatacağız. Bir tanesini bunun içinden geçirelim. Daha önceki geçir, şey, kapattığımız ilmeği ikisini beraber tutup ipimizi aradan geçirtelim. Evet. Geçirdik. Tekrardan buradaki kapanmayan ilmeğimizi tutuyoruz. Daha önceki kapattığımız ilmeğin içinden geçiriyoruz. Ve ipimizi, bu ilmeğimizi üstünden ilmeğimizi ipimizi ilmeğin içinden geçirtiyoruz. Ve bu ilmeğimizi üstünden alıyoruz. Açık olan ilmeği ve kapattığımız olan ilmeğimizin ikisini bir tutuyoruz. İlmeğimizi içinden geçiriyoruz. İlmek kaçabilir burada. Korkmayın, acele de etmeyin. İki ilmeği bir tuttum. Buradan ip geçirdim. İpten geçiriyorum. Bakın böyle oluyor.
Son iki ilmeğimiz. İlmek kaçmasın diye tutuyorum. Bunu buradan geçiriyoruz. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bu ipimi buradan keseceğim ve saklayacağım. Çok hoş, çok şık bir kırlent oldu. İster bu tarafını kullanın, ister bu yüzünü kullanın. Yanda kullanabilirsiniz, dik de kullanabilirsiniz. Artık size kalmış. Ben çok eğlendim. Yarınki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.